Öyle bir mutluluk olsun istiyorum ki. Bitmesin. Yani sonunda ben yalanlara inanmışım demeyeyim. Yani bitecekse de gerçek bir mutluluk yaşamış olayım.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki diyemem. Dozunda mutluluk isterim ben ya. Fazla mutluluğun da olumsuz yönleri vardır. Benim gözümde herkes acı da çekmeli. Üzüntüyü bilmeyen mutluluğun tadını alamaz ki. Yani bence.
Ben istediğim mutluluğu beş saniyeliğine de olsa tatmıştım. İlk kez sarıldığım, ilk kez kokusunu içime çektiğim andaki ulan şu an zaman dursun be mutluluğunu tekrar istiyorum.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki huzuru sadece onda bulayım. Çikolata yesin, beni umursamasın. Sadece seyredeyim. Yanımdan bir saniye bile ayrılmasın. Ayrı kaldığındaysa yanımda olabilmek için uğraşsın. Kavga edelim, gülüp geçelim. Ama ne istesek bok oldu bu hayatta. Bir şey istemiyorum.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki her zamankinden olsun. Böyle tam mutlu olayım. Yine o mutluluğum kursağımda kalsın. Sonra ben yeni bir mutluluk için tekrar çabalayayım. Sonra yine kursağımda kalsın. Yani ben mutluluk isteyeyim ama o mutluluk hep kıçımda patlasın. Daha eğlenceli.
Mutluluk istemekle bitmiyor yalnız iş. Mutluluk için çabalamakla başlıyor. Zaten mutluluğun devamı huzurdur. İstediğin şeyleri yapabileceğin kıvamdaysan yaparsın zaten. Gerisi teferruattır. Devam ettirdiğinde de huzur olur zaten. Nacizane fikrim bu yönde.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki eskiden de olduğu gibi yalnızlığımla mutlu olduğum günleri geri istiyorum. Mesela kimse benim hayatıma girip ben ona sen beni üzersin dediğimde hayır deyip en büyük vurgunu da o yapıp gitmesin. Yalan söylemesin. Bana dokunmasın.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki biraz uyku yeterdi ya. Gerçekten biraz uyku. Ama yok, illa istediğim zaman yatamayacağım. Çok kötüsün hayat. Ergene bağladım. İsyan.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki ders çalışmak zorunda kalmayayım. Mesela şu an ders çalışıyorum. Hoş değil. Bir de düşünsenize çalışmıyorsunuz. Ne kadar da mutlu olabilirsiniz. Yani en azından ben olurdum. O küçük mutluluk bile bana yeter.
İstesem olmayacağı için bak hiç istemiyorum, çok rahat. Ama eğer isteseydim, eğer huzur isterdim. Yani öyle bir mutluluk diyerek abartmazdım ama kafam ağrımasın, sevdiklerim iyi olsun yeter. Sakinlik. Teşekkürler.
Abi öyle bir mutluluk istiyorum ki. Hani bayram günleri bayram namazından sonra aile büyüğüne gidilip kahvaltı yapılır ya. Bütün sülalen orada, dedeler, nineler, amcalar, kuzenler, yeğenler, herkes. Herkes ayrı bir telaş. Şöyle durur şöyle bir uzaktan bakarsın. Sonra dersin ya çok şükür. Öyle bir mutluluk.
Gelelim konu, bir insan tek başına mutlu olamaz. Ben sevdiklerimin yüzüne baktığımda tebessüm edebiliyorsam benim bundan başka isteyeceğim bir mutluluk yoktur moruk. Şükürler olsun bu da var yani, bende mevcut.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Yani diyor ki bazı şeyleri bilmek lazım. Para çok emel eğrisi. Ver al, ver al.
Mutluluk istemeniz gereksiz. Aslında mutluluk her zaman yanınızdadır. Sadece sizin görmeyi bilmeniz lazım. Işığı mı kapatıyorsun?
Öyle bir mutluluk istiyorum ki bütün sevdiklerim mutlu olsun. Çünkü ben sevdiğim insanların mutluluğuyla mutlu olabilen bir insanım. Ya bir sofra hayal edin. Bütün sevdiklerin o masada ve hepsi çok mutlu. Daha güzel ne olabilir ki? Daha anlamlı ne olabilir? Hayali bile güzel be.
Öyle bir mutlu olmak istiyorum ki tüm hayatımı, tüm hayatına, tüm yaşadığı alanları, tüm yaşamış olduğum hayatıma birleştirebileyim. Her saniyem, her dakikam, tüm zaman bilimim onun huzuruna serebileyim. Öyle bir mutluluk istiyorum ki çaresizliğime çare olsun. Ya siz?
Bir diş ağrısı yapmışlar. Ne mutsuzluğun geliyor aklına, ne aşk acın, ne oyun, ne boyun. Şu an benim için tek mutluluk dişimdeki ağrının geçmesi abi. Koyayım gerisine, sokayım öyle aşkın ızdırabı. Ay bak Sayko'ya bağladım. Dişim geçsin.
Şimdi baktığı zaman ben zaten mutluyum, şöyle bir mutluluk istiyorum, böyle bir mutluluk istiyorum dememe hiç gerek yok. Mutlu olmak için de insanlardan şu kadarcık saygı dışında bir beklentim de yok. Değer verdiğim insanlar sadece ağızlarından çıkan laflara dikkat etsinler, o yeter. Ben düşmeyeyim, böyle de çok çok iyiyim yani.
Moruk öyle bir mutluluk istiyorum ki öyle McDonald's'tan beş tane menü söyleyeyim. Hepsini yiyeyim. Sonra yedi tane trileçe yiyeyim. Yediğimden demiyorum.
Yalan.
Yalan mı? İnsan duyular. Doğru. Yani bir de iki tane cheesecake. Çok mutluluk.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki o kadar emin olayım ki mutlu olduğumda. Acaba ne zaman mutluluğum bölünecek veya acaba ne zaman bitecek diye düşünmeyeyim. Sadece o mutluluğun tadını çıkartayım. Ve kimseler engel olamaz. Peki bu mümkün mü ki? Sanmıyorum ama neyse.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki mutluluğum herkesi mutlu etsin. Ben güleyim, onlar kahkaha atsın. Ben bir adım atayım, onlar koşsun. Biri mutlu olunca herkes mutlu olsun. Bir şeyden sadece ben mutlu olursam mutlu olmuş sayılmam ki. İşte ben böyle bir mutluluk istiyorum.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki. Hani böyle çişin vardır, tutarsın, üç dört saat tutarsın, yoldasındır. Sonra eve gelirsin, böyle şarıl şarıl işersin. <sighs> Hani böyle o ilk işemedeki an. İşte öyle mutluluk istiyorum.
Öyle bir mutluluk istiyorum bir gelsin ve bir daha hiç gitmesin. Ya da öyle bir mutluluk gelsin, gidişi bile güzel olsun. Ondan sonra başka mutluluklar aramaya cesaretim bile olmasın. O benim en büyük mutluluğum olarak kalsın. Böyle bir mutluluk var mı? Yok.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki o mutluluk üzüntüye döndüğünde bile üzüntüye değecek bir mutluluk olsun bana kafi. Ki zaten şu hayata karşı bulduğumuz bahanelerin yarısını mutluluklar için bulsak hep böyle gezeriz. <laughs>
Öyle bir mutluluk istiyorum ki mutsuzluk bana abi sen niye beni arayıp sormuyorsun desin. Mutlu olalım, mutlu yaşayalım.
Öyle bir mutluluk istiyorum ki geçmişteki olumsuzlukları unutayım ve gelecekteki olumsuzlukları umursamayayım. Ya ben mutluyum, gerisi boş diyebileyim.